Bismillahirrahmanirrahim. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi velakin la tefkahune tesbihahum. Hiçbir şey yoktur ki Allah'ı tesbih etmesin, hamd etmesin. Ancak siz bunların tesbihini ve hamdini fark edemiyorsunuz. Subhanallahi ve bihamdihi Cenab-ı Allah'ın en çok sevdiği bir sözdür, bir zikirdir. Ebu Zerr-i Gifari Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a "Ya Resulallah, en afdal, en kıymetli, en sevabı fazla olan zikir nedir?" diye sorunca Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Subhanallahi ve bihamdihidir. Çünkü bu tesbih Cenab-ı Allah'ın meleklere ve ibadına, kullarına seçtiği güzel bir sözdür diye buyurmuşlardır. Subhanallahi velhamdülillahi temle'ani ma beynes semavati vel ard. Subhanallah velhamdülillah demek yer ve göğün arasını sevap ile doldurur diye buyurur Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam başka bir hadis-i şerifinde. Ve günde 100 defa Subhanallah ve bihamdihi getirmek bizim tüm günahlarımıza kefaret olacaktır. Bu nedenle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam "Men kâle Subhanallahi ve bihamdihi fi yevmin mi'ete marre huttat anhu hatayahu ve in kâne misle zebedil bahr." Kim ki bir gün 100 defa Subhanallah ve bihamdihi söylerse günahları denizin üzerindeki köpükler kadar da olsa Cenab-ı Allah bu günahları affedecektir diye buyurmuşlardır. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.